Önemsiyorum. Mutlaka geçen yıl çok güzel bir tanıtım kampanyası yürütüldü. Bu yıl inşallah onu çok daha iyi bir noktaya taşımak lazım. Bu anlamda bunu da çok önemsiyorum. İnşallah yeni sezonda en önemlisi birlik beraberlik içerisinde, dayanışma içerisinde. Çünkü futbol bu. Spor her zaman galibiyet demek değil. Bazen mağlubiyetler olur. Geçen sezon gerçekten almamız gerekirken mağlup olduğumuz maçlar oldu. Sporda bu var. Bazen şans bütün her şeyin önünde oluyor. Ama bütün bunlara rağmen bu işin bir ekip, bir birliktelik, bir aidiyet meselesi olduğunu düşünerek her şartta kulübümüze destek vermeye devam edeceğiz. Biz inanıyoruz ki bu destek ve bu hassasiyet oldukça kulübün başarısı çok daha yükseğe çıkacak. Küçük meselelerden, küçük eksikliklerden dolayı bazen bakıyorum herkes her şeyi biliyor. Herkes her konunun uzmanı. En küçük meseleden saatlerce yorumlar yapılıyor. Bunların spora bir katkısı falan yok. Zararından başka bir şey olamaz. Tamamen kendi egosunu tatmin etmek adına haddi aşan ifadeler çok büyük emeklerle ortaya konan morali de motivasyonu da ortadan kaldırıyor. O anlamda bu işlerle ilgili konuşurken herkesin dikkatli olmasını rica ediyorum. Evet, mutlaka eleştirecek taraflarımız olabilir. Ama bunu doğru kişiyle doğru zeminde yapmak katkı sağlayacaktır. Bazen vitrinde gözükmek, medyada yer almak, önemsenmek adına büyük büyük laflar etmeyi seviyoruz maalesef. Bundan uzak durmak lazım. Ama ana hedefimiz elbette kulübümüzün bu sezonu şampiyonlukta bitirmesi. Bunun için hep beraber gayret edeceğiz. Takımımızı sonuna kadar destekleyeceğiz. Ve inşallah tabii dua edeceğiz. Ümit ediyorum ki bu yılda o hedeflediğimiz neticeye ulaşacağız. Ben bu anlamda kulübümüze de, takımımıza da, hocalarımıza da inanıyorum. İnşallah onlar da kendilerine inansınlar. Bu şehir bunu hak ediyor. Bu kulüp bunu hak ediyor. İnşallah onların da gayretleriyle Cenab-ı Hak neticeye de erişmeyi nasip eylesin diyorum. Ben tekrar yeni sezon için başarılar diliyorum. Teşriflerinizden ve organizasyondan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah sezon içerisinde de, sezon sonunda da kulübümüzün başarılarını alkışlamayı, görmeyi nasip etsin diyor. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Biz de konuşmalarından dolayı Belediye Başkanımız Doktor Kenan Şahin Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın misafirlerimiz, değerli konuklar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere İlçe Kaymakamımız Sayın Osman Tunç Bey'e mikrofon takdim ediyorum.
Çok değerli belediye başkanım, emniyet müdürüm, Pendikspor'un çok değerli başkanı, yöneticileri, belediyemizin çok kıymetli idarecileri, çok değerli hocalarım, çok kıymetli futbolcu kardeşlerim, basın mensupları. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında ben bir kez daha geçen sezon için Pendikspor'a teşekkür ediyorum. Pendikspor bunu hak etti. Başkanı, yöneticileri ve futbolcularıyla bu kente çok uzun süre çok güzel bir heyecan yaşattılar. Ve bu heyecanı dipdiri tutmayı başardılar. Bu bir başarıdır. Biliyorum ki futbolda birinciliğin, şampiyonluğun dışındaki neticeler çok başarılı kabul edilmiyor. Futbolun böyle acımasız bir tarafı var ama bu bizim üstesinden gelmemiz gereken bir problem diye düşünüyorum. Birincilik başarıdır. İkincilik ondan daha az bir başarıdır. Üçüncülük ondan daha az başarıdır ama üçüncülük dördüncülükten daha büyük bir başarıdır. Bir tane birinci olacak, diğerleri de sıralanacak. Bu anlamda biz Pendikspor olarak önce hayalimizi kuracağız. Sonra bu hayale inanacağız. Hayalimiz liderlik ve şampiyonluk. Buna da inancımızı sürekli yıl boyunca diri tutacağız. Benden önce yapılan üç güzel konuşmada ifade edilenlere yürekten katılıyorum. Başarının nasıl geleceği konusunda hepimiz bir fikir sahibiyiz. Hakikaten bunun başında da kenetlenme geliyor. Ben bu kahvaltının bu inancı, bu hayali desteklemek adına, iyi bir başlangıç olması adına, bu hedefe yönelme adına iyi bir başlangıç olacağına inanıyorum. İnşallah çok güzel başarılar elde edilecek. Başkanım da az önce konuşurken söyledi. Bizim şampiyonluğun yanı sıra Süper Lig'e genç futbolcu vermek gibi bir hedefimiz var bu sene dedi. Zaten az önce onu da konuştuk. Süper Lig'de Pendikspor kökenli herhalde 5-6 tane futbolcu var. Bu sayıların artacağını ümit ediyoruz. Böyle de bir hedef zaten her genç futbolcunun kalbinde, yüreğinde olmalı. İnşallah neler hedeflediysek hepsini başarmayı ümit ediyorum. Ben kazasız belasız, sakatlanmadan çok güzel bir sezon geçirmeyi ve en iyisine ulaşmayı temenni ediyorum. Bu konuda da hep birlikte elimizden geleni yapmayı ben kendi adıma, bana düşen kısmıyla taahhüt ediyorum. Zaten belediyemiz Sürekli bu işin içinde ve en büyük destekçisi. Şehirde çok büyük ölçüde sahip çıkıyor. Sonunda hayırlı olmasını diliyorum. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı ilçe kaymakamımız Sayın Osman Tunç Bey'e teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, 2015-2016 sezon açılışı münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz kahvaltı programımıza teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Gününüz aydınlık, yarınlarınız umutlu olsun diyoruz. Basın mensubu arkadaşlarım ve fotoğrafçı arkadaşlarımız aşağıda kapının girişinde sizlerden bir hatıra fotoğrafı için sizlerle birlikte olacaklar. Afiyet olsun.